Saç mezoterapisi konusu bir kuaförün yapamayacağı bir konudur her şeyden önce. Sadece bu konuda bildiğim bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Cilt altına indiğinde bir etken madde bu doktor gerektirir. Bu da iğnelerle ya da biraz daha doktordan kurtarmak için dermaroller tarzında bazı maddeler kullanılabiliyor, bazı nesneler kullanabiliyor diyebilirim. Küçük mikro iğnelerle cilt üzerinde delikler açılıp onun üzerine vitaminler sürüldüğünde bu evde uygulanabilir bir mezoterapi şekli olabilir. Ama gerçek mezoterapi minik iğnelerle doktor kontrolünde cilt altına vitaminlerin enjekte edilmesi ve cilt altının yani toprağın nadas yapılması, vitaminleştirilmesi ve bunun daha zengin bir şekilde verim verebilmesini sağlamaktır. İnce telli, tüylenmiş, şeftali tüy dediğimiz saç tellerinin daha güçlü, kalın, renginin de koyulaşarak çıktığını görmekteyiz. Düzenli yapılmasından yanayım. Ama oral yolla alınan B vitamini, E vitamini de bunu desteklemelidir. Mezoterapi son dönemde saçlarının özellikle düğün öncesi, oyuncular için söyleyelim, bir film çekimi öncesi, tiyatrocu, sahne sanatçıları için bu tip böyle önemli görsel sanatlarla uğraşan kişiler, dış görünüşüyle para kazanan kişilerin kolaylaştırıcı bir etkisidir. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü mezoterapinin süresi geçtikten sonra saç derisi normal rutine döndüğünde yine dökülme oluyor ve yine o küçük zayıf saçları saç derisinde görüyoruz. O yüzden mezoterapi geçici bir çözümdür diyebilirim. Özellikle saç veya tüy olan bölgelerde çoğalma sağlayabilir diyebilirim. Saç olmayan bölgede etkili olduğunu düşünmüyorum. Benim kişisel bilgim bu yöndedir.